Vermeyelim baba, 40 yılı çıkaramaz bu. Ölü yatırım, boş ver, vermeyelim. Şimdi babasının nikahına gelmemiş, bak sen şu yavşak Kazım'a.
Oğlum sus.
Baba Osman amca check-up'a girerse çıkamaz.
Ardacığım, Cemal. Erkek arkadaşım.
Öpeyim amca.
Oğlum o senin enişten, enişten.
Bu nasıl enişte? Sonnefes.com'dan mı tanıştınız bununla? Baba Osman amca çekmiyor buradan. Gel camın önüne götüreyim Osman amca. Abla sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefensepeti.com'dan mı buluyorsun?
Amca hadi kalk yerine yat.
Yerine nereye yatacak? Karacaahmet'e mi yatacak? Nereye?
Elinizde mi var efendim? Efendim?
Şekerin var mı diyor Kemal amca. Abla sen nasıl bir yokluktasın? Maşallah kısırlaştırdınız mı bunu?
Deniz kaçırırım.
Osman amca sen kaçırsan kaçırsan altına kaçırırsın. Gideyim adama Cemal Paşa mı diyeyim ne diyeyim? Gel bir diyor. Babaanne basma, bu yaştan sonra kemik kaynamaz. Paraşütle nereden atlayacak? Sırat Köprüsü'nden mi atlayacak? Babaanne renk seçimi doğru da model yanlış.
Arda! Salak salak konuşma.
Bu yaştan sonra gelinlik mi sence? Babaannem ecele gideceğine acele gidiyor baba.
Oğlum 90 yaşında adam niye kendini kuma gömsün?
Alıştırma yapıyordur öteki dünyaya. Olamaz mı? Ulan her gelen anamızı bacımızı soruyor. Bir kişi de babamızı sor.
Oğlum hem merak etme, benim bir ayağım hep burada.
Diğerini sor baba. Bu kim, ev iyice ruhlar alemine döndü baba.
Oğlum teyzem o benim, gel teyze.
Baba bizim hiç yaşayan akrabamız yok mu?
O kader sırası gelen gidecek.
Ya sen ne diyorsun Mürvet teyze? İkinci sırada sen varsın. Baba yokuş aşağı vurduralım mı? Düğüne geç kalacağız.